Arkadaşlar merhaba. Rakipbul Halısaha Ligi'ne hoş geldiniz. Şimdiki rakibimiz Wanchester City U21 Ligi'nin, ne kadar çok E dedim. U21 Ligi'nin liderleri kendileri. Güzel bir maç olacak bence. Biz de bildiğiniz üzere ikinci sıradayız. Puan farkını biraz daha yükseltmek istiyoruz Alfa'yla. Lideri yakalayabilir miyiz bilmiyorum ama Alfa'yla puan farkını açmamız gerektiği aşikar. Bugün haberi yok kendisine ama kamerayı Hakan'a takacağım arkadaşlar. Uzun zamandır Hakan gözünden bekliyordunuz. Bakalım nasıl oynayacak. Bizim eski formayı da giymiş lan. Bunu da çekilişle verelim mi? Bak. Hakan'ım. Dön bakayım, kaç numara bu? Oy, eski FP futbol mu be?
Aynen. Tabii ki ya.
Ulan FP futbol bozdu kendine. Kanka kamerayı...
Her şey FP futbol için.
Oy ne diyorsun ha? İyisin.
İyiyim iyiyim hadi.
İyisin. Bak bana. Arkadaşlar. Oğlum fena değilsin ha. Fena değilsin ha. Giderin var ha.
Şerefsiz.
Bence oldu. Oğlum millet özledi seni ya.
Bilmiyorum. Ama vallahi uzun zamandır takmıyorum ya.
Güzel güzel. Kanka insanlar özledi seni.
Öyle mi?
Evet.
İyi, kırmayalım o zaman.
Çünkü toksik bir insansın bence.
<laughs>
Rakibe niye dişimize göre değil demişsin geçen hafta. Adamlar aradı, üzüldüler.
Ya ben o arayan kişiden çok gıcık aldım.
<laughs> Böyle söyleme oğlum, videoya koyamam. He.
Lan ayağın adam ayağıma basmış. Koparmış ayağımı. Bir de kalkıyor kart yedi diye hakeme ne diyor biliyor musun? Ben diyor basmadım diyor. Lan iyi ben bilerek yatıyorum koyayım yerde.
Ya yalnız küfür etmezsek onlarla ben uğraşıyorum sonra.
Bir şey olmaz.
Kayıtta mı şu an? Kayıtta.
<laughs> Ben bir şey söyleyeceğim. Benimle oynamak isteyen takım bu mu?
Evet.
Ya bana vururlarsa?
Özellikle vurmazlar.
Ya ayağıma basarlarsa?
Vurmazlar.
<laughs>
Bu adamlar iyi, iyi adamlar.
Seninle mi oynamak istiyor özellikle?
He lan öyle diyor.
Sana geçmiş olsun abi.
Doğru söylüyor ama. Neyse ben akıllı adam kardeş. Tekte tekte bitiririm işi. Aynen. <laughs> Lan oğlum ben kafa vuramıyorum ama. Ayhan coşma. Bravo sana aslanım. Lan oğlum bu ne? Ortada oğlum, ortada oğlum, ortada. Oo var mı şey? Bir dakika, bir dakika hocam. Dostum kötü değildi lan. Var mı şeyin? He? Haydi oğlum geldim hey. Ama oğlum. Rahat oyna. Rahat oyna. Rahat oyna. Lan oğlum ben lan ben. Lan ben lan atsam hepsini çekmişsin oraya.
Aferin.
Demircan'dan Hamdullah sol ayak yerden etkili bir şut, Abdullah iki hamlede.
Gel abim gel. Dokun. Çok dağınık oynuyorsunuz. Aferin ayağına. Geldim oğlum hey.
Anatolia Klan karşısında savunma arkasına Muhsin sarkmıştı. Topla buluştu. Şimdi pası Hakan, yakın mesafe, sert vuruş.
Gel. Lan iade iade işte. Muhsin Muhsin. Cam ama ya. Apo. Apo al bunu al. Devam et. Senin ağzına sıçayım.
Hakan. Hamdullah çarpan top filelerle buluşuyor.
El hoca. Çım hadi ya.
Geçersin geçer.
Şut! Aferin sana.
Hakan derin pas, Muhsin karşı karşıya, ikinci gol şansı, Mehmet gole izin vermiyor. Müthiş bir kurtarış Manchester City file bekçisinden ama ceza sahası dışından bacaktan yedi golü bu sefer.
Bas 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 bas. Bas oğlum. Aferin aslanıma. Aferin aslanıma. Muhsin indirdin lan. Şut lan. Şut. Ah. Aferin aslanım hadi.
Ferhat var karşısında, Muhsin sıyrıldı Ferhat'tan, ceza sahasına gönderdi. Mehmet Muhsin yandan dışarı gidiyor.
Reşo. Oyna abim. Şimdi lan. Gel Berkay Berkay.
Berkay bir kez daha Hakan, ara pası çok iyi, Muhsin karşı karşıya, Mehmet'ten seken top korner.
Gel gel.
Ramazan geldi abim. Şut. Şut artık. Aferin Muhsin'e lan. Muhsin. Tamam.
Yusuf sıyrıldı Berkay'dan. Hakan'dan sıyrılamadı. Hakan. Hakan plasesi ve köşe giden topta kaleci Mehmet bu sefer izlemekle yetindi. Mehmet uzaktan vurdu. Abdullah çok iyi uzandı.
Geldi oğlum geldi. Reşo sakin aslanım. Aferin Reşo.
Muhsin volesi
Rahat oyna Muhsin. Geldi ha. Gel gel. Git Ramazan. Git abim git. Sen burada değil. Git oradan. Berkay. Berkay seri hızlı. Berkay hepimiz buradayız lan. Pardon kardeşim. Şut olsun. Şut. Şut. Aferin. Aferin. Atarız, her türlü atarız. Sakin. Aman. Gel Ramo. Ramo. Ramo.
skor elde etti. Hakan yerden vurdu ve top bir kez daha filelerde.
Tamam sakin sakin sakin.
Tam vuruyor, sen diyor kendini atıyorsun.
Kardeşim bak bana. Tamam canı yandı, canı yandı.
Tamam abi de diyor kendi kendine yere atıyor.
Gel gel gel. Tamam bak bana. Şş, bak bana. Tamam oğlum sus, cevap verme. Kardeşim tamam aldın faulünü hadi. Hadi.
Sen ne kadar tatlısın lan bugün. Abi bunları koyma artık ha.
Oğlum biriniz Reşo biriniz Ayhan, ne bekliyorsun?
Ramo gel gir. Reşo öne çık. Oğlum bir dakika hocam hazır değilim ha.
Golü izlemeye geldim.
Böyle gel. Böyle gel. Böyle gel.
Sen de geç lan.
Bir tık gel. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Barajın arası açık.
Tamam olsun olsun olsun. Olsun.
Kardeş bu nasıl baraj?
Kötü baraj. Ya hadi oğlum hadi boş versene ya. Koymazsan adam değilsin. Lan şimdi bunu duyar. Geldi Berkay. <laughs> Aslanım benim aslanım. Evlat evlat. <laughs>
Hakan. Hakan. Yusuf vuruşu, Mehmet ikinci pozisyon ve harika bir gol. Çok estetik bir gol Yusuf'tan. Tribünleri coşturuyor. Müthiş bir destek.
Aferin. Ramazan yavaş. Ramazan. Muhsin. Oldu. Oldu Muhsin. Aslanım benim. Bravo sana.
Şimdi kaleye doğru yöneldi. Dar açıdan vuruşu. Top bir kez daha filelerde.
Acele ettirmeyin ya. Muhsin. Attın. Vur. Aa!
Bir kez daha Muhsin topla buluştu. Pası Ramazan ceza sahasına doğru Hakan.
Muhsin.
Hakan da Icardi gibi penaltıdan atmadım, böyle atayım bari diye, evet attı da.
Muhsin. Geldi lan. Lan iyi pas lan. Çok iyi pas. Açıl Reşo. Reşo. Git Muhsin. Geldi oğlum. Geldim. Ramo, Ramo.
Ayhan Hakan'ın intikamını alıyor. Yusuf. İyi pas Muhsin, bir voley dışarı gidiyor.
Muho, Muho, Muhsin. Atla. Reşo geldim ha. Lan lan oğlum bakar. Git git. Sağ ol.
Pası bana atsa kontrol etmezdim ama bırakırdım kaleye gitsin ama.
Hakan. Ara pası çok iyi. Muhsin karşı karşıya. Muhsin vuruyor. 9. gol geliyor.
Git git git. Ya Reşo. Reşo açıl. Açıl. Reşo. Hayanım.
Kardeşim en azından gol atıyor. Sen pek hevesli değil gibisin.
Oğlum top mu oynuyorlar?
Tamam, doğru söylüyorsun. Dalga geçmeden bitirin maçı.
Aynen. Aferin. Ver bir daha al. Oğlum niye en zor lan? Lan niye en zor lan? Yusuf, Yusuf. Oy.
Ozan çizgi indi, ortası gerilerden Yusuf geldi. Pası Berkay, şık bir vuruş ve top filelerde.
Rahat. Yusuf rahat. Ramazan geldi. Şut lan. Yusuf. Geldi.
Ramazan çok iyi sıyrıldı, vuruşu top filelerde.
Oy, iyi çalım. Çok iyi çalım hem de.
Muhsin, Muhsin. Muhsin yaptın. Muho.
Sıyrıldı Demircan'dan. Bir kez daha sıyrıldı Muhsin. Topu filelere gönderiyor Muhsin.
Niye hepsi adamlar ya? Apo. Beyler ayağınıza sağlık. Ayağına sağlık kardeşim. Ayağına sağlık dostum. Aferin lan Ramo. Aferin. Ayağına sağlık.
Ne oldu?
Ya oğlum.
Yüzün düşmüş gibiydi biraz.
Ya hepsi şov peşinde ya.
Evet, ben size dedim rakibi ciddiye alın biraz. Tamam, oyun kopmuş olabilir ama.
Ben ona bir şey demiyorum oğlum. Ben rakibi ciddiye alıyorum. Adam alıyor. Diğer kalan oyuncuların dışarıdakilerine uyuyor. Görmüyor musun?
Biraz ayıp oldu.
Ya ayıp oldu tabii çocuklara.
Muhsin'cim fena değildin ha. Playoff'ta da görmek istiyorum seni.
Yok ya. Çok kaçırdım bir kere, görmedin mi? Kerküş pozisyon kaçırdım. Atacağım toplar arasında.
Aynen.
Ama o bilek hareketi.
Arkadaşlar maçı kazandık. Birazcık beklediğimizden daha kolay geçti.
Böyle seni izliyordum yemin ederim.
Rakibe tabii ki saygı duyuyoruz. Kendi gruplarında liderdi. Tabii Hakan Muhsin gelince işler biraz daha değişiyor bizde. Sizin de bileceğiniz üzere. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Arkadaşlar izlenmelerin sadece %12'si aboneler tarafından geliyor. %87'si izleyip sonra abone olmadan gidiyor. Lütfen abone ol butonuna basar mısınız? Sizi çok seviyorum. Sizin için emek gösteriyorum. İnşallah yolun sonu şampiyonluk.
Vücudumu göstermek isterim ama ha. Yapıyorsun ya.
Vücut mu? Ha? Ben de göstereyim mi?
Hayır oğlum sen yapıyorsun ya, vücudumu göstermek isterim.
İster misin? Ha? Ha tamam, pardon.
<laughs>
Pizza! <laughs>
<laughs> Arkadaşlar görüşürüz, sizi seviyorum. Dediğin gibi abi maçın baştan sona kadar hakimi bizdik. Rakip oyuncuların ayağına sağlık. Onların şanssızlığı bizim birazcık tam kadro gelmemizden dolayı oldu. Playofflar öncesi artık iyi imtihanlar oluyor bunlar bizim için. Söyleyecek pek de bir şey yok yani üzerinde çok yorum yapılacak bir maç değil. Ayaklarına sağlık. Herkese çok teşekkür ederim.
Peki Abdullah, tebrik ediyorum size de bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum.
Teşekkürler.